Şöyle geçeyim mi?
Senin gibileri gelip biri provokatörlük yapar, provokatörlük yapar.
Benim gibilerin yüzünden nasıl üzülmüş? Söyle. Bir bak bak bak.
Her iki taraftan da oradaki halk zulüm görüyor.
Bak şunu bak, şuna bak, şuna bak.
Yok bilmem doğu böyleymiş yani.
Bir şuna bak. Şöyle bir dur. Şöyle bir dur. Provokatör lafını bir geç.
He.
Bana spesifik örnekleriyle, net, açık örnekleriyle benim provokatörlük yaptığımı önce bir anlat. Nasıl yapıyormuşum?
Bütün videolarında görüyoruz hocam. Bütün videolarında görüyoruz.
Ne söyle. Söyle. Bana de ki şurada provokatörlük yapıyorsun.
Bütün videolarında görüyoruz.
Söyle.
Bütün videolarında görüyoruz seni yani.
Söyle, söyle. De ki senin, bak şunu söylüyorum.
Milleti galyana getirme, milleti şey yapma.
Bak atlayan sensin. Dedin ki provokatörlük yapıyorsun.
Evet, evet.
Bana şunu söyleyeceksin.
Sen doğuyu deyince
Diyeceksin ki sen bir saniye. Sen bu milletin dinine, değerlerine, milliyetine şu lafı ediyorsun ki provokatörlük. Söyle mesela.
ya illa ki millete mi söyleyeceksin? Tabii ki ayrıştırıyorsun işte.
Yok kime? Kime? Kime?
Misal ayrıştırıyorsun.
Kime ayrıştırıyorum?
Sen bir gün hangi düşüncedesin abi? Belli mi düşüncen?
Sen kimi ayrıştırdığımı söyler misin?
Evet, herkes biliyor. Herkes düşünceni biliyor.
Sen ne biliyorsun biliyor musun?
Herkes biliyor.
Sen yandaş olan sensin.
Yani yandaşçı olduğunu herkes biliyor senin. Yandaş olan ben değilim.
Kime yandaşsın biliyor musun?
Ben milletçiyim, ben halkçıyım.
Bak kime? Sen mi halkçısın?
Ben milletçiyim. Evet, evet ben halkçıyım abi.
Sen halkçısın. Tamam. Batan, bir saniye, bir saniye. Batan şeyi söylesen bana.
Nasıl?
De ki şu. O açık örneği söyle. De ki arkadaş sen şu lafı söyledin.
Beni şu rahatsız etti deyince diyor.
Senin bu lafın bu millete provokatörlüktür. Lafı söyle.
Ya söylemekle artık hangi?
Lafı söyle.
Bütün videolarında.
Lafı söyle.
Yani şimdi çıkarım bütün videolarını şey yaparım, izletirim.
Lafı söyle. Lafı. Aç.
Yani bütün videolarını herkes seni biliyor yani.
Aç göster de ki şu video. Ya arkadaşım. Arkadaşım bak ne söylüyorum sana.
Her gün çıkıp
Bana diyeceksin ki şu lafın. Öyle geçeceksin. Onu herkes söylüyor.
ya artık zaten senin videonu görünce direkt tıp direkt ben geçiyorum.
Bana şu laf. Bak ne diyorum sana.
Çünkü biliyorum yani. Direkt ben geçiyorum yani.
Bak ne diyorum sana.
İzleme dahi değer bulmuyorum yani.
Lafı dinle.
Çok
Bir saniye.
Kayda
pardon, ben bir şey
Lafı bak.
almıyorum yani.
söyleyebilir miyim? Çok pardon.
Bu ne biliyor musun? Bu şu tipik söylem.
Abicim bir şey sorabilir miyim? Ya şimdi biz ikimiz karşıt görüşlüyüz. Ben de biliyorum beyefendi. Şimdi insanlar, bir dakika, insanlar fikirlerini karşılıklı tartıştığı zaman neden provokatör oluyor? Bunu bana da söyle. Bakın yani sizin savunduğunuz kısmı savunanlar da bana da provokatör diyor, vatan haini diyor. Bu beyefendinin fikri, biz neden tartışamıyoruz? Yani size göre
Ablacığım, ablacığım bak şu an
İşte onu somut.
provokatörlük şu an durum ne mesela?
herkes biliyor.
Bak arkadaş.
Şu an bak ben dahi kim?
O onun fikri. Bak ben diyorum ki karşıt fikri.
Heh.
Biz beyefendi dedi ki yapalım mı? Bakın
Ablacığım
Ya bana Güneydoğu'dan
biz tartışıyoruz
karşıt fikirli
bahsettin.
düzgünce.
olması önemli değil. İlla ki her karşıt fikirli olan olur.
Ama provokatör hani çok iddialı bir laf değil mi?
Yani herkesin nasıl?
Abi bir saniye bölmeyin.
Bir şey yapmasak.
Hiç bölmeyin.
Şimdi biz karşıt görüşü, ben beyefendiye provokatör demem. Onun da bana diyeceğini düşünmüyorum. Çünkü
Ya ablacığım bak şimdi
Evet.
tartışıyoruz. Hani yok, size soruyorum.
ya
Size göre şu an provoke ettiği ne var? Doğu'da ne oluyordu da? Çok pardon.
Ya arkadaşım dur ya.
Hayır bir dakika.
Dur ya.
ablacığım
Doğu'da ben bir sorumu işte dinlemiyoruz da.
Senden yoruldum ben ya.
Mesela Doğu'da abicim ben şu
Buyurun lütfen. Ben onu tanıyorum.
ya tabii biz de seni
Sen onu tanımadın.
Doğu'da
tanıyoruz.
Heh.
ne olmuyordu da oluyormuş gibi söyledi. Ben bunu merak ediyorum.
Ya şimdi
Dedin ya hayır öyle değil sen gittin mi? Ne oluyordu da olmuyormuş gibi söyledi.
misal yok bilmem işte orada iş makineleri bu şekil oldu bilmem ne oldu. Arkadaş ben doğuluyum, ben öyle bir şey duymadım.
Ya bir saniye abicim bir dur. Abicim bir dur. Bak dur. Millet var mı burada? Var. Arkadaşlar Güneydoğu'da zaman zaman belli zamanlarda şu anda olmuyor. İş makineleri vesaire orada halka hizmet için kamu araçları çalışırken oralara PKK terör örgütü gelip oradaki insanlara işte Zulmetti mi? Öldürdü mü?
Onu yapan kontra gerillaydı, kontra gerilla.
Oldu mu? Bak o da var. Bak şimdi dur dur.
O senin Tansu döneminde var ya.
O var.
Bak bak, o senin Tansu
Yeni de var, yeni de var.
Abi
Bak ne diyorum?
döneminde
Bağırma.
sakin sakin.
yaptığın kontra
Hayır,
Bak bağırma.
gerillaydı.
Şş, bak.
bu değil.
Güneydoğu'ya yapılan zulüm hepsi kontra
Bak ne diyorum?
Tamam, ben bu konuyu kapatayım.
gerillaydı.
Bak ne diyorum? Bak dur.
PKK ile MKK ile hiçbir alakası yok.
Bak. Şş. Burada pek.
Hepsi kontra gerillaydı.
Bak. Şş.
Sizin iyi niyetinizdi.
Alo gel gel gel. Gel böyle gel gel.
Boş versene.
Gel.
Her türlü hakaret yapıyorsun, her türlü şey yapıyorsun.
Gel buraya gel. Gel buraya gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Gel abicim böyle gel buradan.
Arkadaşım bir gel buraya.
Ha, git öyle.
Gel.
Ha geldim buyurun.
Tartışın birlikte gel.
Şimdi bak ne dedin?
Çok pardon, ben de bir geçebilirim.
Geldim söyle.
Beraber konuşalım.
Sakin sakin.
Şimdi onunla konuşuyoruz, tamam mı?
Söyle bak.
Bölme yok.
Bir dakika orada
Abicim
Ne dedin?
zıplama.
bir dakika, bir dakika.
Zulmü yapan, bak zulmü yapan kontra gerillaydı.
Evet.
Şimdi bak ben şunu biliyorum.
Sakin abi, dinleyelim.
Bir dakika
Abicim biliyorum biliyorum.
Dinleyelim.
o biliyor, o da biliyor, ben de biliyorum.
Bak bir saniye, bir saniye.
Dinleyelim lütfen.
Söyle.
Kontra gerillayı ben biliyorum. Orada birilerinin devletten almış olduğu yetkiyi suistimal ederek halka zulmettiğini, bu zulmü yaparken de orada terör faaliyetlerinde bulunanlarla beraber iş tuttuklarını, beraber mal kaçırdıklarını, bunların bir kısmı da yargılandı. Yani bunu zaten, bak bunların bir kısmı yargılandı.
Yargılandı ama hepsi bırakıldı baba. Bu ülkede hepsi bırakıldı, hiçbir tanesi yargılanmadı.
Bir tanesi bunların
Ergenekon'dan çıkartıldı, Balyoz'dan çıkartıldı, FETÖ'den çıkartıldı.
Balyoz Ergenekon değil o. Bak.
Bütün her şey Kürtlerin üzerine yükletiliyor.
Bak bir saniye. Şş, bak bak dur bir. Bir dur. Bir sakin.
Vallahi öyle.
Bir sakin. Bir sakin.
Ya Kürtlerle PKK aynı bir değil zaten.
Heh. Ay, tamam.
Onu geç onu. Oradan oraya zıplama.
Biz de bundan bahsediyoruz.
Ben burada konuşuyorum.
Heh. Şimdi.
PKK ile Kürtler bir değil zaten. Bir de olamaz.
Değil zaten.
Onu konuşma. Sen bana söyle.
Sen bir saniye.
Ben
Beyefendi bir saniye.
Bir dakika lütfen ya.
kontra gerilla hareketini söylüyorum burada.
Beyefendi.
Abi bağırmasan.
Beyefendi. Bak. Bak.
Bir müdahale etmeseniz.
Abicim lütfen.
Ha. Sen konuşturmasını bilmiyorsun da
Abi lütfen. Abi lütfen.
Ya
ondan sonra.
Lütfen.
ben biliyorum ne konuştuğunu.
Sen doğruluyorum sana ben.
Bak lütfen.
PKK kardeşlerimizdir ama PKK sen PKK'yi
Tamam o da aynı şey.
Ya
savunuyorsun.
Aynı yere
PKK'nın neresi kardeşindir? Neresi kardeşin?
Sen savunuyorsun.
Yok yok.
Kürtler benim kardeşimdir.
Ya git ya. Abi
Abi.
Bak.
böyle boş boş
Bak.
Ama böyle
konuşuyor, ben ona uyuz
Şimdi
konuşmayalım.
oluyorum.
bak. Bir saniye arkadaşım lütfen.
Ahlaklıysa bir de
Şöyle ortaya geç.
Bir dinlemesini bil ya.
düzgün konuş, düzgün.
Geç şuraya. Bak bir şey söyleyeceğim.
Bir müsaade edelim ya.
Kontrgerillanın yapmış olduğu zulüm, yani birilerinin devletin imkanlarını kullanarak orada millete, yine bir
Ha baba. Doğru, aynen aynen.
Bir bitirsin mi?
saniye dur dur.
Aynen doğru.
Sadece millete değil, kamu görevlilerine, o da var.
Doğru.
Hani burada geçtiğimiz seçimlerde bir söylem ortaya atıldı. Gaffar Okkan'ın katili Hizbullah. Sezgin Tanrıkulu mevzuyu anlattı.
Aynen doğrudur.
O kontrgerillanın içerisinden bir grubun bu hadiseyi yapıp yine oradaki etnik kökeni ve PKK'ya da uzaklığı çok belli olan, bunun içinde organize olan belli bir topluluğu yine terör olarak sınıflandırıp bu hadiseyi de onların üstüne yıkma hadisesinin olduğunu, yine o kontrgerilla dediğin ekibin içerisinden bir tane uzman çavuşun sizi şikayet edeceğim dediği zaman askeriyenin oradaki yakmak için, ısıtmak için şey ne kullanılıyordu?
Evet.
Kazan dairesinde o uzman çavuşun öldürülmesi hadisesi.
Daha sonra.
Ya bunlar bilinen şeyler.
Tamam doğru.
Yani kontrgerilla ismiyle devletin orada imkan verdiği, terörle mücadele edin diye gönderdiği ama insanlara zulmeden...
Bak dostum sana iki kelime söyleyeyim bak. Beni bir dinle.
Söyle söyle. Şimdi bu önemli bak.
Bir dakika.
Şimdi şunu inkar etmiyoruz. Bunu bildik mi?
Bak Güneydoğu'nun ismi, bak Güneydoğu'nun ben sadece bunu biliyorum.
Bak bunu bildik mi? Bildik. Bak bunu bildik.
Tamam eyvallah.
Ha, PKK da aynı şekilde hain bir terör örgütüdür.
Bak Güneydoğu'nun ismi
Doğru mu?
Doğru.
kırsal bölgelerde, sadece kırsal bölgelerde PKK'nın yaptığı eylemler olmuştu. Ama %90'ı kontragerilla uygulamıştı.
Bak ben şundan bahsetmiyorum.
Bunu samimi bir şekilde söylüyorum.
Bak şundan bahsetmiyorum.
Bak Veli Küçük'ün döneminde olsun, Balyoz döneminde olsun, bunlar her şey ortak hareket ediyordu.
Bak ne diyorum sana? Ama bir müsaade et. Bir müsaade et. Şimdi orada bazı şeyler gizli bilgi sınıfına giriyordur. Senin benim erişimim yoktur. O ayrı mevzu. O yüzden ben %90, %70 falan filan demiyorum. Birileri devletin imkanlarını kullanarak orada halka zulmetti. Bunu biliyoruz.
Doğru aynı.
Bu belediyeler mevzusu ayrı.
Belediyelerden mi bahsediyorsunuz bu noktada? Peki söylemek istediğiniz?
Yok yok. Belediyeler mevzusu ayrı. Birileri devletin askeri gücünü kullanarak bu zulmü yaptı.
Heh, tamam, anladım. Tamam, okey.
Bu zulm de neydi? Sistematik bir şekilde PKK'ya alan oluşturmaktı bu da. Yani ne yapıyor burada? Bir çocuğu düşünün. Çocuğu öyle bir etkisi altına alıyor ki.
Beyin yıkama dediğimiz.
Ailesi, tabii ailesi bakıyor çocuk. Ailesi askeri üniforma giyen veya askeri devletin kimliğini taşıyan kişiler tarafından zulm görüyor. Doğrudan buna karşı bir refleks geliştirme istiyor. Bu kimin işine yarıyor? Diğer tarafta PKK'nın işine yarıyor. PKK ile o dönem orada görevini kötüye kullanarak halka zulmedenlerin bugün bugün ortaya çıkmış bazı şeyleri var mı? İşte ortak kaçakçılık yapma, ortak uyuşturucu ticareti yapma gibi. Bunların pek çoğu da çıktı. Biz oradan bahsetmiyoruz. Onlar da zulmetmiştir. Yani birileri kontrgerilla ismiyle şunla bunla zulmetmişlerdir. Diğer tarafta PKK yine aynı şekilde hain bir terör örgütüdür. Şimdi bu ikisinden kıyas yapıp PKK yapmadı. PKK da yaptı.
Allah'ını seversen PKK'yı var eden kimdir?
Bak onu söylüyorum sana.
Bunu samimi söyle.
Onu sana söylüyorum.
Söyle bakayım.
Ne diyorum sana? Burada birileri bundan nemalandılar.
PKK'yı var eden kimdir?
Belki PKK 3 kişilik, 5 kişilik bir örgüt, 10 kişilik. Orasına girmiyorum. Ha, bugünkü süreci de bakmak lazım. O da işin başka bir tarafı. Onu da gözden hiç kaçırmayalım.
Vallahi sana memnunum. PKK'yı var eden bu devlet.
İşte
Allah şahiti bu devlet.
bu devlet dedin ya.
Bu Kürtlerin başına bela eden bu devlettir.
Bak, bak, bak bu devlet, bu devlet.
Bak bu devlet kendisidir. Parti marti yok.
Bak bak bu devlet.
Devlet kendisi bunu organize ve sistemli bir şekilde uyguladı.
Bak ne diyorum sana? Bak şimdi devlet. Şimdi lütfen, lütfen bak.
Şey yapmasak lütfen.
Devlet dedi. Arkadaşlar lütfen.
Hangi devlet?
Arkadaşlar lütfen.
İki kişi tartışsın lütfen ya.
Devlet dediğimiz zaman abi lütfen.
Devlet dediğimiz zaman burada mesela bir Kenan Evren devleti var.
Ya şu anki hükümetle ilgisi değil.
Kenan Evren, ya bir saniye.
Ben bunu demiyorum.
Ha bak bundan bahsediyorum. Bir Kenan Evren,
Ama geçmişte devletin kendisi bunu
tamam.
Bu konuyu tamam, ben başka soru
sistematik olarak
Bitirelim burayla.
sorayım mı size?
Bak
ortaya attı.
Bitirelim, ben başka soruya geçeyim.
şurayla bitirelim. Lütfen müdahale etmeyin. Lütfen müdahale etmeyin. Bak Kenan Evren devleti vardı. Mesela herkes şunu da sorar.
Cuntacı, Kenan Evren devleti değil, cuntacı devletidir, junta.
Abi lütfen. Ya şuraya geç. Şurada dur. Dur. Yani bunun devletin baya baya hükümdarı olduğu bir dönem vardı. Burada vatandaşlara, halka çeşitli zulümler yapıldı. Bu adamın zihniyetiyle
Hangi dönemden bahsediyoruz? Tamam.
Kenan Evren
Kenan Evren, tamam.
Kenan Evren'in devleti ele geçirmesi.
doğru söylüyor. Evet.
Yine aynı dönemde çok gariptir. Bak bugün bütün herkesin, şimdi dur ona geleceğim abi. Bugün baktığımız zaman neyi görüyoruz? Mesela FETÖ diye bir örgüt alenileşmiş. Herkes biliyor ki bu bir terör örgütü. Ama düne bir bakıyoruz. Bütün dini çalışma yapan organizasyonlar, vakıflar, dernekler o Kenan Evren döneminde böyle mercek altındayken bu FETÖ her yerde serbest vaazlar veriyordu. Hiç kimse bunun önüne çıkmıyordu. Az önce abi bir ifade kullandı, duydun mu? Amerika diye. Yani başımıza bela olan yer yine aynı. Araçları farklı.
Abi sadece onlar sistematik olarak bu ülkeyi yıpratıp çökertme, Güneydoğu'daki insanlara zulüm politikalarını sistemli bir şekilde
Duymuyor, duyuyor. Geliyor ses.
Şu anda bitti o iş.
yürütmektedir. Yo şu anda da bak
Ezan bitsin.
Evet, ezan bir şey
Ezan bitsin.
Erdoğan'ı iyi demiyorum.
yapalım mı?
Bak ama şu anda bile şu an Hizbullah yani Hudapar sayesinde bu şey ileride olacak. Bu şimdi değil, ileride eğer kontrol altına alınmazsa ileride bu da kötü
Ezandan duyamayacağım. Bir bitsin.
Ezan.
olur.
Ezan bir bitsin mi?
Hadi Allah'a emanet.
Temsil edenler, halka konuşanlar, bunu nasıl değerlendirebilirsiniz?
Şöyle söyleyeyim. Terörle mücadele bahsedildiğinden komplike bir mesele.
Hı hı.
Yani terörle mücadele ayakkabı numarasıyla açıklanacak bir şey değil.
Hı hı.
Mübalağa orada ifade edilmiştir. Dediğim gibi siyaseten mübalağa pek çok siyasinin yapmış olduğu şey. Yani geçtiğimiz günlerde takip ettiniz mi bilmiyorum. Kemal Kılıçdaroğlu şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki Tayyip Erdoğan iktidarı bana devretsin, Filistin meselesini çözeceğim.
Filistin meselesini bitiririm dedi. Evet.
Yani mübalağa bizim yıllardır gördüğümüz şey. Oradan da birisi kalkmış bu konuda bir mübalağa yapmış. Ama genel perspektifte biz terörle mücadele noktasında atılan adımlara baktığımızda çok büyük bir adım atılmış. Nereden nereye gelmişiz diye baktığımız zaman çok büyük bir gelişme yaşandığını görüyoruz. Bir kere terör çok büyük ölçüde, istisnalarıyla birlikte çok büyük ölçüde Türkiye'nin sınırlarının belli bir mesafe dışına taşınmıştır. Türkiye artık kendi içinde değil, sınırlarının dışında terörle mücadelesini en üst seviyeye çıkarmış ve bunu da tabii bugün biz faydasını buralarda olduğu gibi görüyoruz. Hani düne kadar, 2010-2012'li yıllara kadar pek çok yine askeri ekipman olsun, terörle mücadele konusunda kullanılan araçlar olsun, yine FETÖ terör örgütü olsun. Bunların hepsini birlikte düşündüğümüzde terörle alakalı Yurt içinde sürekli bizim yaşadığımız sorunlar oluyordu. İnsanlarımız hayatını kaybediyordu. İşte yol kesip kimlik sormalar oluyordu. Bugün yol kesip kimlik soran bir Ümit Özdağ kaldı. Yani bu noktaları biz bu sorunları büyük ölçüde atlattık. Doğuda bizim öğretmenlerimizin, kamu görevlilerimizin, vatandaşlarımızın veya askere gidip o sırada memleketine dönmeye çalışan, iş makinalarında vazife yapan kişilerin yaşamış olduğu çok korkunç hadiseler vardı. Bugün bir noktaya gelinmiş ki
Hocam ben doğuluyum, öyle bir şey yok. Nasıl öyle bir şey diyebiliyorsunuz? Yok, doğuda ne olmuş? Doğuda ne olmuş yani? Bir söyleyebilir misin?
nasıl bir şey yok? Söyler misin?
Doğuda ne olmuş yani? Yok bilmem.
Zamanında kimlik, zamanında neden bahsediyorsun ya?
Abi ne olmuş yani? Öyle bir şey yok abi. Ben Şırnaklıyım, ben doğuluyum.
Neden bahsediyorsun ya?
Biz de seni biliyoruz yani. Nasıl bir provokatörcü olduğunu biliyoruz senin.
Tunceli tarafında yol çevirip kimlik soruyorlardı ya.
Abicim biz özellikle
Neden bahsediyorsun sen?
Yani burada
bu şek provokatör diye
Adamları tarıyorlardı be.
nasıl?
konuşmayalım lütfen.
Ambulansta, otobüsten.
Sen doğuya hiç gittin mi kardeşim?
Sen benim söylediğim şey, şu anda olan bir şeyden bahsetmiyorum kardeşim.
Doğuya hiç gittin mi? Doğuyu ne kadar biliyorsun?
Eskiden bahsediyor.
Çok iyi biliyorum. Ben Erzurumluyum.
Eskiden de olsa ne kadar biliyorsun?
Eskiden vardı bu.
Peki oradaki milletin nasıl bir zulüm içinde olduğunu biliyor musun?
Heh. Evet.
Senin gibilerin yüzünden.
Evet. Benim gibilerin bir saniye.
Tabii senin gibileri yüzünden.
Heh.
Senin
Ben şöyle geçeyim
Benim
gibileri gelir.
mi?
Bir provokatörlük yapar, provokatörlük yapar.
gibilerin yüzünden nasıl bir zulümmüş? Söyle. Bir bak.
Her iki taraftan da